Merhabalar. Bugün size kısır yapacağım. Bu benim e, kendi usulümce olacak. Kısır için malzemelerim iki buçuk su bardağı e, köftelik esmer bulgurum var benim. iki tane kuru soğanım var. Burada yeşilliklerim var. Maydanoz, yarım bağ, hepsi yarım bağ maydanoz, soğan, e, dereotu, nane, bir tane kapya biber ve bir tane havucum var. üç tane sarımsak, bir buçuk yemek kaşığı biber salçası, bir buçuk yemek kaşığı e, domates salçası. Burada istediğiniz kadar marul e, kullanabilirsiniz. Ben de on on beş yaprak marulum var. Burada baharatlarım var. Hepsi birer çay kaşığı. Sadece tuz e, bir tatlı kaşığı. Bir çay kaşığı sumak, yeni bahar, nane, e, reyhan, toz biber, kimyon, pul biber, karabiber, isot. Baharatlarımız bunlar. Biz şimdi ilk iş olarak e, iki buçuk su bardağı e, bulgurun üstüne iki su bardağı sıcak suyu ilave ediyoruz ve güzelce bir karıştırıyorum. Üzerine bir kapak kapatıp bu şekilde e, biraz kabarıp demlenmesini bekliyorum. Bulgurum burada demlenirken ben soğanlarımı doğrayacağım, yeşilliklerimi doğrayacağım ve tekrar geleceğim. Sebzelerimizi ince ince doğradık, havucu rendeledik, sarımsaklarımızı, soğanlarımızı doğradık. Şimdi
Marulu niye doğramadık?
bunları süslemede kullanacağız. Burada marul doğradım. Marul var. Bunları süslemede sonunda kullanacağız. Şimdi yağımı tavama aldım. Ocağımı yakıyorum. Zeytinyağı kullandım ben. İçine su, soğanı ekliyorum. Ben pişirerek yapıyorum. E, soğanı biraz pişiriyorum, öldürüyorum. Sarımsağı da üzerine ekliyorum. beş dakika kadar e, soğanlarımı pişirdim. Şimdi salçaları ilave ediyorum.
Güzelce bir karıştıralım. Benim yazdan yaptığım domates konservem var. Bunda hem kapya biber, yeşil biber, e, domates var. Ondan da üç kaşık koydum. E, kanalımda tarifi de var. Yaza izleyip yapabilirsiniz. Eğer o yoksa onun yerine domates püresi de olabilir. E, şimdiki domatesler hiç güzel olmadığı için ben domates eklemedim. Kendi püremden koydum. Baharatları da ekliyorum. Tuzu, baharatları hepsini döktüm. Mis gibi koktu. Altını kapatıyorum. Bulgurum gayet güzel. Suyunu çekmiş. Tane tane olmuş. Malzemeyi üstüne döküyorum. Böyle yapıyorum ki hiçbir şey ziyan olmasın. Ve güzelce karıştıracağım. Sıcaklığıyla e, döküyoruz ki malzememizi. Bulgur güzelce yağını, baharatlarını, her şeyini güzelce içine alsın. Çok güzel karıştırın. Her tarafına eşit olarak bütün malzeme eşit olarak dağılsın. Şimdi bu şekilde soğumaya bırakıyorum. Yeşilliklerini eklemek için soğuması gerekiyor. Sıcak sıcak yeşillikleri eklersek pişerler. Onun için de soğumaya bırakıyorum.
Bayağı bir soğu-, soğuttuk. Balkona koydum. Bayağı bir soğuttum. Ee, şimdi nar ekşisini de ekliyorum. Benim kendi nar ekşim. Yarım çay bardağı kadar. Bu isteğe bağlı. İstediğiniz kadar ekleyebilirsiniz. İsterseniz, e, nar ekşisi yoksa bir, bir buçuk limon da sıkabilirsiniz. Ben nar ekşisini daha çok seviyorum. İstenilirse limon da sıkılabilir. Evet, şimdi güzelce bir karıştırıyorum. Üzerine yarım da limon sıktım. Siz bu aşamadan sonrasını kendi damak zevkinize göre ekleyebilirsiniz, çoğaltabilirsiniz, azaltabilirsiniz. Şimdi yeşillikleri ilave ediyorum. Soğan, maydanoz, dereotu, nane, yeşil nane. Burada da marul, havuç ve kapya biber. Bunlar da kapya biberle havuç da isteğe bağlı. Ben seviyorum, onun için ekliyorum. Siz isterseniz ekleyin.
Mevsimindeyse ben salatalık da çok severim.
Evet, salatalık da çok yakışıyor ama ben de aldım salatalık, e, süslemek için kullanırım diye ama hiç güzel çıkmadı. Salatalıkların içi bembeyaz. Onun için kullanmayacağım. Domates de çok güzel yakışıyor. Domatesler de hiç güzel değil. Çok güzel karıştırdım. Bol yeşillikli, baharatlı kısırımı yaptım.
Yengeç siz.
Kısırımı böyle bir tepsiye aldım. Ee, biz afiyetle yiyeceğiz. Tadına baktık. Çok güzel oldu. Siz de mutlaka deneyin. Ee, sevdiklerinizle paylaşın. Afiyet olsun.